Yok artık.
Ne?
Varan iki. Mesaj. Tüh. Sizi yakalatan Alara. Ama sayemde kurtarıp kahraman olma fırsatını kaçırdı. Her şey senin için Aslı.
Rica ederim Uzay Bey. Dönüyorum o zaman ben dükkana. Açsanız bir kuşkaş patlatayım mı? Ne demek Uzay Bey, her zaman.
Nerede bunlar? Çok merak ettim seni.
Çok mu?
Evet, tutuklandığını duyunca.
Kimden duydun?
Babamın müdürü evi aramış babamı ulaşamayınca.
Ha, hadi bırak, bırak.
Ne?
İkimiz de biliyoruz ne yaptığını.
Ne yapmışım yine, ne yapmışım?
Salak yok senin karşında.
Sen şokta falansın herhalde. Ben seni kurtarmaya geldim buraya.
Kurtarmaya geldin. Niye telefonla kurtarmadın madem kurtaracaktın beni? Niye buraya geldin? Kahraman mı olmak istiyorsun kızım sen?
Haksızlık ediyorsun.
Şu hale bak ya. Süslenmiş, püslenmiş. Keyifle ortaya çıkacağın anı bekliyorsun ya resmen.
Senin aklına bunları kim sokuyor ya?
Alara ben uydum akıllı mıyım? Hı? Doğru konuş benimle. Ne yapmaya çalıştığın açık seçik ortada. Önce beni polise ihbar ediyorsun. Ondan sonra beni kurtarmaya buraya geliyorsun. Aklın sıra şov mu yapacaksın yani? Ha?
Ne kötü insanmışım ben ya. Ben sana babamın kasasını açarken başka biri miydim?
Ya başka biriydin ya da ben seni tanımıyormuşum. Ben senin asıl yüzünü insanlara
Ben bu filmin sonunu biliyorum ha. Bağırışırlar, çağrışırlar, sonra el ele inerler arabadan.
Aslı!
Alara.
Allah belanı versin Aslı. Hepsi senin yüzünden.
Alara dur saçmalama.
Mutlu musun şimdi?
Ne oluyor ya?
Bunu istedin işte. Bizi ayırmak, mutsuz etmek istedin değil mi?
Alara.
Bana bak, ağzından çıkanı kulağın duysun.
Ha, bırak bana masum oynama. İstemem yan cebime koyucu sinsi seni.
Alara tamam.
Ateş, sustur şunu bak fena olacak.
Alara sus artık, sus kızım sus.
Sen bana dokunma, bırak sakın dokunma sen. Şişt, kaç kaç kaç. Sen kaçmayı biliyorsun. İşini gizli gizli halletmeyi biliyorsun değil mi?
Aslı dur Aslı.
Kendini acındırarak. Aa, Ateş öyle fakiriz böyle bilmem ne.
Kızım sus ya sus, anlamıyor musun sen sus lan? Ha?
Bırak ya, konuşsun. İçindeki nefreti kussun.
Ha, havalara bak. Kızım senin ne mal olduğun belli belli.
Ayıp oluyor vallahi.
Ne ayıbı be? Sevgilisi olan adamın peşinde dolanırken ayıp olmuyor mu?
Ya yeter dedim yeter.
Dedin mi hakikaten ya, ben duymadım.
Aslı bir dur ne olur ya.
Hadi yalvar sen de yalvar yalvar. Yeni sevgiline yalvar. Hadi bakalım.
Fazla ileri gidiyorsun ama sen ya yeter.
İlerisi gerisi yok bundan sonra. Bundan sonra ikiniz de benim düşmanımsınız. Hadi bakalım.
Senden mi korkacağım be?
Korkacaksın. Sana Bodrum'u dar edeceğim, dar edeceğim kızım.
İzmir'deyim ben canım.
Hiç fark etmez her neredeyse. Bilmiyor muyum ben senin o masum oyunlarını? Zehirlendim mi Ateş? Babam bana kızıyor Ateş. Ateşim çıktı. Annem yok benim Ateş.
Yeter lan yeter.
Annem hakkında konuşma.
Konuşursam ne olur? Bırak. Bırak seni var ya pişman edeceğim. Etmeyeceksin kapımda Ateş çekil.
Kelebek beni eve götür.
Tamam sakin ol.
Yazıklar olsun sana Ateş. Sana söylediklerimi, sırlarımı Alara'ya mı söyledin?
Aslı ben...
Yazıklar olsun. Kelebek hadi Allah aşkına.
Aslı.